Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Acun Ilıcalı'nın Instagram'dan yapmış olduğu paylaşımı sizlerle paylaşacağım. Acun Ilıcalı arkadaşlar yapmış olduğu paylaşımda sevgili Ümit Erdim Survivor 2023 kadrosuna dahil oldu. Başarılar dilerim demiş. Yani Ümit Erdim'den bu şekilde bir talep geldi anlaşılıyor arkadaşlar burada. Survivor'a katılma yönünde. Acun Ilıcalı da bunu kabul etmiş. Ve arkadaşlar Ümit Erdim'i kadroya dahil etmiş arkadaşlar. Ümit Erdim hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Sizce başarılı olur mu? Nereye kadar gidebilir? Potalardan çıkabilir mi? Halkın takdirini kazanabilir mi? Bunları arkadaşlar yorumlar kısmından yazarsanız sevinirim. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizleri takip ederseniz seviniriz arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.